Merhabalar. Bugün benden uzun süredir çekmemi istediğiniz to do list fikirleri videosunu çekiyorum. Öncelikle bu video benim ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Zamanla eksiklerimi görüp kendimi geliştireceğime inanıyorum. Umarım keyifle izlersiniz. 300 gramlık cold press suluboya kağıdımı çizerek başlıyorum. Eğer sizin suluboya kağıdınız yoksa evdeki defterlerinizi kullanabilirsiniz. A5 boyutundaki kağıdı birkaç parçaya böldükten sonra kesmeye başlıyorum. Benden genellikle daha basit fikirler istediğiniz için ben de bu videoda süslemeler için stickerları kullandım. Siz de elinizdeki stickerları kullanabilir veya çizimlerinizle süsleyebilirsiniz. Bu videonun sadece çizim videosu olmasını istemediğim için sizinle biraz sohbet etmek ve hislerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle 12 yaşından beri YouTube kanalı açmak isteyen o küçük kızı cesaretlendirdiğiniz ve hayaline ortak olduğunuz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Eğer siz olmasaydınız ben bu hayalimi daha ne kadar ertelerdim inanın bilmiyorum. Çektiğim videoları kaç kişi izleyecek veya kimler sevmeyecek onu da bilmiyorum. Ama tek emin olduğum şey bu videoyu heyecanla izleyen ve en başından beri hep yanımda olanlarla çok güzel bir yola başladığım. Bakalım bu yolda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Artık yavaş yavaş boyama aşamasına geçiyorum. Boyaların etrafı kirletmemesi için kağıdın altına karton koyuyorum. Renkler konusunda beni artık tanıdığınızı düşünüyorum. Yine pembeler ve morların ağırlıkta olduğu listeler oluşturacağım. İlk to do listemiz sade ve çok tatlı oldu bence. Hayatım boyunca hep şanssız biri olduğumu düşündüm. Hatta uzunca bir süre kötü olayların sadece benim başıma geldiğine inanarak büyüdüm. 2 yıl önce açtığım Instagram hesabımın bu kadar görünmez olması beni hep çok üzdü. Sanki herkes bir şekilde var oluyordu ama ben bir gölge gibi çabalıyor, uğraşıyor fakat bir türlü kimse tarafından fark edilemiyordum. Sizin bir gün hayatıma gireceğinizi hep biliyordum ama bu süre uzadıkça umudumu yitirmeye başlamıştım. Hesabımı kapattığım bir dönem oldu. Ama bu yaşıma kadar aldığım en doğru karar hesabımı tekrar aktif etmekti. Şimdi düşünüyorum, ben aslında çok şanslı biriydim. Geçmişe dönüp baktığımda dönülmez dediğim her noktadan döndüm. Burada bitti artık, kalkamam dediğim her olaydan daha güçlü kalktım.
Yine o kötü dönemlerden biriydi benim için. Üniversitem bitmiş, gelecek kaygısıyla aile evine geri dönmüştüm. Bir çıkmazın içinde artık ben ne yapacağım diye düşünürken o küçük kızın hayalini hatırladım. Yine kimse beni fark etmiyordu. Ama bu sefer daha farklıydı her şey. Çünkü kolay vazgeçmeyecektim. Vazgeçmedim de. En doğru kararım diyorum çünkü siz bana ilaç gibi geldiniz. Sizi hissetmek, sizinle konuşmak beni iyileştirdi. Ben de size çok uzaklardan kocaman sevgimle sarıldım. Size hep çok samimi yaklaştım. Elimden geldiğince yardım etmeye çalıştığımı düşünüyorum. Siz de beni bir abla gibi, kardeş gibi benimsediniz. Teşekkür ederim. Bu video sanırım biraz teşekkürler üstüne kurulu ve bolca duygusal bir video oluyor. Senin de şu an nasıl bir hayatın içinde olduğunu bilmiyorum. Nelerle baş ettiğini, neler için çabaladığını, nelere kırıldığını bilmiyorum belki. Ama inan bana hissedebiliyorum. Çünkü farklı evlerde, farklı şehirlerde ama hepimiz aynı gökyüzünün altındayız. Hayatlarımız aynı değil belki ama çok benzer. Sadece şunu bilmeni istiyorum. Bitmez dediğin tüm sıkıntılar bitecek. Geçmez dediğin tüm acılar zamanla geçecek. Ben de henüz hayatımda her şeyi yoluna koyabilmiş değilim. Daha çok uzun yollar var önümde. Ama bu yolda sizinle birlikte yürüyecek olmak bana gerçekten çok huzur veriyor. Benim de sizin yanınızda olduğumu bilmenizi isterim. Kötü hissettiğin dönemlerde sana bir mesaj kadar uzağım. Belki çözemem, hatta çok büyük ihtimalle çözemem. Ama seni dinlemeye hep hazırım. Duygusallığıma burada biraz ara verip suluboya yapmaya başlıyorum. Uzun süredir suluboya yapmadığım için çok özlediğimi fark ettim. Pandemi döneminde almıştım kendisini. Bayağı da kirlenmiş zaten. Ama kullandığım kağıtlardan kaynaklı olduğunu düşünerek, belki de bahane ederek çok iyi anlaşamadık. Yine de suluboya yapmanın çok rahatlatıcı bir etkisi var bence. Ben genelde akrilik boyalarla çalışmayı seviyorum. Her yüzeyi ve geçişleri daha kolay yapabildiğim için sanırım.
Şimdi sizi sulu boyanın rahatlatıcı etkisiyle baş başa bırakıyorum ve birkaç dakikalığına susmaya karar veriyorum. Sulu boyanın bu naif görüntüsüne yakışır derecede bir kalemle, hatta pasparlak bir kalemle yazmak istedim. Bence çok güzel oldu. Ben zaten biraz abartılı şeyleri seviyorum sanırım. Aranızda benim gibi olanlar var mı? Umarım bu konuda yalnız değilimdir. Aslında buna ne tarz bir sticker yapıştırsam bilemedim. O yüzden tatlı bir tavşancık eklemeye karar verdim ve bence gerçekten çok tatlı oldu. Benim Instagram storylerimde sık sık motivasyon sözleri paylaştığımı biliyorsunuzdur. Bu aralar en çok beğendiğim, hatta hayat mottom haline getirdiğim Sokrates'in çok sevdiğim bir sözü var. Bu videoya yakışacağını düşündüm. O yüzden burada da söylemek istiyorum. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Çok anlamlı değil mi? Yani okuduktan sonra bayağı uzun bir süre düşündürmüştü beni. Yavaş yavaş sona yaklaşırken bu da sonuncu to do listimiz. Bunda birazcık daha bantları kullanmak istedim. Farklı oldu bence. Hem basit hem de güzel göründüğünü düşünüyorum.
Bu benim ilk videom olduğu için yorumlarınızı çok merak ediyorum gerçekten. Olumlu veya olumsuz eleştirilerinizi merakla bekliyor olacağım. Umarım herkes videoyu izledikten sonra fikirlerini yorumlara yazar. Onun dışında benden istediğiniz farklı fikirler varsa onları da yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Uzun süredir hayalini kurduğum o cümleyle videomu sonlandırıyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.